Ecrin Mina Survivor'da arkadaşlar. Kendine engeller yaparak ilerliyor.
Tam oradan öyle bir şey. Abi bunu da bakın. Arkadaşlar bunu bunu böyle.
<laughs> Kaan'ın arıyla imtihanı. <laughs>
Arkadaşlar
Hadi bakalım Mina düşmeden bitirebilecek mi?
Gidemez miyim yani?
Kaan'ın arabasının da tekeri koptu.
Arkadaşlar
Bir şey söyleyeceğim. Kenarlarına basarsan düşebilirsin. Kenarlarına basmadan gel.
ortasına mı? Arkadaşlar yok düşersem beğeniyor olmayacak. Düşersem like yüzde basın beğeni. Yapamazsam hiçbirini yapmayın.
Evet Mina son iki tane bitti ve Mina başardı. O yüzden takip ve beğenilerinizi istiyoruz, değil mi? El salla. Nereden geldi aklına böyle bir şey yapmak? Parkur kurmak.
Canı sık, bu, bu aralar hep arkadaşlar bu canı sıkılıyor pazar aldığımız zaman bunlarla aklımıza parkur geldi.
Oo, süper bebek. Hoşçakalın.
Değil mi?